Arkadaşlar yine geldik. Arkadaşlar az önce yılan balığını aldık. Kattık poşetimizi. Şimdi bir kere daha bakacağız. Oltaların
Oo Emirhan dur bakayım öyle. Oğlum gün batımı harika ya. Vallahi var ya. Ulan hadi bakalım.
Şimdi Allah nasip ederse iki yılan bekliyorum şu anda. İki olta değil iki.
İnşallah hadi bakalım. Allah gönlünce versin oğlum.
İki de iki istiyorum.
Biraz önce iki taneydi ama birini açtırdı.
Biri, biri açtırdı.
Çok geç kaldık.
Bir tane iğnesi açtırdı.
Arkadaşlar ses çıkarmamaya dikkat ediyoruz. Oltaların yanında durmuyoruz. Onun için gidip geliyoruz.
Şu anda oltaların yanında değiliz. Oltalar biraz ileride.
Yani sesimizden, huyumuzdan, bizim gölgemizden balık huylanıyor. Yani öyle huylu bir balık.
Evet.
Oltaları arası rahat bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani gidin bir beş dakika, bir on dakika. Ama işte bu sefer de balık kendini e, otlara veya çöpe veya dala doluyor.
Evet arkadaşlar. Ve doluyor orada. Orada da sıkıştırıyor artık.
Evet, orada
İğne de kalıyor. Az önce benim oltamın iğnesini açtırdı. Babam bir daha kapattı iğneyi.
çok sağlıklı olmadı.
Sıktı.
Ama işte bugün e, deneme amaçlı, keyif almak için gelmiştik.
Doldurduk oltaları. Şimdi benim oltayı çekiyoruz yine.
Evet.
Arkadaşlar. Bu sefer ikide iki bekliyorum arkadaşlar.
İnşallah, inşallah paşam.
Baba benim oltam yine geri.
Oo, gerilmiş Emirhan, acele et, acele et Emirhan. Emirhan çok gerdirmiş.
Yok tamam tamam.
Yok mu?
Çıktı herhalde çünkü ilk de bir ağırdı.
Evet.
Aa! Aa! Kaçtı kaçtı.
Ucunda mıydı?
Ucundaydı.
Ah. Evet. Bir daha at istersen.
Önce bir gitti sonra geldi.
Az bir, az bir solucanın daha var. İstersen gönder onu bir daha.
Bu daha var o iki.
Tamam.
Bir daha götürüyorum. Baba bu sefer senin oltan da yine.
Tut bakalım. Evet, sıra bende.
Hadi baba. Haydi bismillah. Bu bismillahsız çekme.
Allah bismillah.
Haydi bakalım.
Yana tutuyoruz. Oh, bir şey var. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu sefer Emirhan <laughs> ne yapıyoruz?
Küçük bir küçük arkadaşımız. Salıyoruz.
Aynen öyle, bu küçük mini.
Bu büyü de gel diyerek salalım.
Bunu normalde arkadaşlar çapari olarak kullanıyorlar yılan balığı için ama biz öyle bir şey yapmayacağız. Zarar vermeden çıkarttık. Yani şöyle balığımızı.
Küçük, küçük bir balığımız. Haydi bismillah.
Artık biraz dalış yapacak. <laughs> Yukarıdan yapacak bir şey yok. Aşağı inme şansımız yok. Hadi bakalım. Hop. Vallahi Luna Park'ta bulamaz bu eğlenceyi ha Emirhan.
<laughs>
<laughs>
Haydi baba bir kez daha gönder.
Bir kere daha deneyelim bakalım.
Bu sefer yılan. Baba var mı solucanımız? Daha vardır herhalde. Var mı?
Ya, solucanımız da
Az bugün.
var gene de hani
Bayağı bir az bu sefer.
bitinceye kadar bugün bir idare edelim. Bakın arkadaşlar, solucanları göster Emirhan. Hani başka bir şey takıyorlar aklınıza gelmesin. Biz de çok düşünüyorduk. Yani söylemiyorlar, yalan söylüyorlar diye düşünüyorduk. Değil arkadaşlar. Solucan, solucan.
Hatta biz göstererek de atıyoruz.
Yani bakın gösteriyoruz. Saklımız gizlimiz yok.
Video kesmek mesmek yok.
Herkes yakalasın. Herkesin nasibi ayrı.
Evet.
Bu işlerde fesatlık iyi olmaz arkadaşlar.
Baba dur. Heh, tamam tamam.
Oo, o kadar güzel yere gitti ki anlatamam.
Efsane.
Ben hiç ellemiyorum.
Şu anda.
Olduğu gibi bıraktım. Olduğu gibi bıraktım. Tekrar gidiyoruz.
Baba bu tuttuğumuz yılan balığı ile ilgili veya şu anda av, yaptığımız avla ilgili neler söylemek istersin?
Ama Emirhan, bu kanalda yılan balığı olduğunu biliyoruz. Daha önce de defalarca gördük. Bir defasında buraya bir arkadaş, denizden gelen bir arkadaş, ağ kurarak burada e, tuzak dediğimiz sistemle burada kol gibi yılan balıklarını yakaladığını kendi gözümüzle gördük.
Evet. Ağ kurarak yaptığı yasak avı. Evet. Yasak. Yasal. Gördük.
Yani biz biliyorduk ama o tescil etmişti.
Evet.
Ama biz bugüne kadar gene yakaladık. üç beş parça bir şeyler elledik, yakaladık. Güzel balık da aldık. Ama bu dönemde suyun az olduğu bir dönemde ilk defa geliyoruz. Yani bu sefer yılan balığının gelmesi de gerçekten yani takdire şayan.
Şu anda yani ağ, tuzak acayip yasak şu anda.
Ya,
Fazla cezaları da var.
ya tabii şimdi tuzakla avcılık, yani onlar et avcılığı diyoruz biz. Bizim o tip şeyle işimiz yok. Biliyorsun biz eğlence amaçlı yapıyoruz bunu. Geliyoruz, o oltaya verdiği o gerginlik, o heyecan. Ya şurada aldığım bir hava bize yeter Emrah.
Evet.
Paşam biliyorsun, başka da bir şeye ihtiyacımız yok bizim.
Şimdi solucanları bitirene kadar av yapacağız. Ondan sonra artık toparlanıp gideriz.
Aynen aynen. Aynen.
Yani nasip. Şu anlık kapatıyorum videoyu.
Zaten bir tane daha yakalarsak zaten olay bitmiştir bizim için.
Aynen.
Yani bizim için artık gün bitti.
Şu anlık videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Tekrar bakalım bir daha volta e, bir on, bir beş on dakika sonra bir daha deneyeceğiz.
Görüşmek üzere. Olursa. Evet.
Bakacağız. Ona göre tekrar bir paylaşırız tekrar.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Herkese selam.